Anneye baksana nasıl bakıyor. Bunlar senin mi lan? He? <laughs> Tamam, ellemiyorum. Tamam. Hadi gidiyorum, hadi görüşürüz hadi. Tiplere baksana. <laughs> Selamun aleyküm arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Efsaneler tüyden çıkmış bir vaziyette. Ufak bir böyle hırpalasana onları. Yavaş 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 yavaş. Yavaş yavaş ola gitti. Aha aha aha, inşallah kanadı olmayan. İnşallah yeniler değildir bunlar Emir.
O üçlü, o üçlü.
Yeniler.
Yo, biri yeni.
Biri yeni değil mi?
Biri yeni.
Tüh.
Biri yeni. Biri mi? Aynen biri yeni. Biri. Diğerleri de eskisi.
Dakika bir gol bir.
Alışacaklar artık.
İnşallah olmaz. İlk defa böyle şey oluyorlar.
Alışacaklar.
Uçurmuyorum onları çünkü. 3 tanesini uçuruyorum.
Erkekler gitti işte yukarı.
He?
Şu an erkekler kaldı, erkekler değil. Ben şimdi
Hafif bir salla da. He?
eğer oradan içeri girmezlerse
2, 3 tane beyaz şu an gitmiş arkadaşlar.
ne ki? Aa tam burada canım.
Şurada. Ha şurada la, camı kenarında gördüm ben onu. Açtır. Abi o beyaz kendini kıpırdatıyor, kötü oluyor.
Uçtu uçtu o kadar.
O uçan beyaz. Sakin, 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 sakin. Bekle, fazla yemleme yapma ki. Karınları doydu mu? Sıkıntı.
Nereden abi artık alışacaklar ya.
Oğlum artık tüyleri geldi, kanatları geldi. Kuşlar artık hafifledi. Şu an uçmak için can atıyorlar.
Ne yapıyor?
He?
Artık yavaştan uçacaklar tabii.
Tam uçacaklar da. O beyazın orada olması kötü.
Kalksa direkt buraya iner.
He?
Kalksa direkt buraya iner.
O hangi beyaz o?
Hangisi? Aa beyaz kalktı.
Uçuyor değil mi? Eşek. Dur o inişini yapsın, o inişini yapsın. İnşallah fire vermeyiz arkadaşlar.
O gitmez, o bize o uçan beyaz.
Ya o gitmez zaten ama o onları gitmesine sebep olabilir. Ben de biliyorum o gitmez zaten. O alışık kuş.
Bir tane kuş yok mu ya? Bir pırıltı vereyim ha. Dur şeytan tepeyi böyle ufak kaldırayım. Aa, oğlum bir tane daha kalktı. Aa, oğlum gittiler. Aa, vallahi gittiler. Yemin ederim gittiler beyazlar.
Diğeri de ayağa kalktı. Diğeri uçuyor artık. Diğeri kalktı.
Aha ulan gitti bir tanesi. Bir tane gitti gitti.
Aa öbürü de gitti. Aa geldi orada.
Geldi mi? Aa gitti. O da gitti.
Bir tanesi yok.
Beyazları yalan ettik. Tüh.
Oradalar. Aşağı bir tane.
Ola gittiler. Nerede oradalar? İkisi de gitti.
Sonunda döndü bir tane.
Araya girmeleri kötü oldu işte.
Dur ben bak.
Bir tanesi o paşadan aldığımız değil mi?
Hayır. Bakayım ben. O çünkü döndü gördüm. O da cama bir yere attı.
Emir.
Ben bakıp geliyorum.
Bir baksana oraya. Hızlı ama hızlı. Kaçtılar, iki tanesi kaçtı. Tüh, şansa bak ya. Ne yapayım, böyle mi çıkarayım? Ha? 4 tane beyaz gitti. Kuşlar abi tüyleri şey oldu ya. Tüyden çıktılar, o kötü oldu. Aha bir tane buradaymış. Şuraya attı o. O kimdir? Emir bak o bir tane burada ha. Nereye attı o?
Geldi onu atladı herhalde.
Aha şuraya attı herhalde. Öbürü? Öbürü? Öbürü nerede?
Öbürü bilmiyorum. Bir tane burada.
İki tane mi orada?
Bir tane burada. Bekle diğeri.
Bir bak o da aradadır büyük ihtimalle. Ona göre kuş getireceğim ha. Tüh, şansa bak ya. Kevoke mi tepçon? Kevoke spiçar hepçon. Bilmiyorum abi, aradan gittiler girdiler. Aradan gittiler 4 tane. Daha uçmamış onlar ya. Öbürü? Ne geldi? Geldi de nereye attı o? Nereye attı? Bu nereye attı? Bu gelecek herhalde. Dur. Geliyorum bekle. Bir çıkarayım. Gerçi mavi de yükselecek abi. O kötü işte. Açtı, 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 açtı.
Ha, bunlar hareket etmesi iyi bir şey de. Öbürü nereye gitti? Öbürü yalan ettik. %90. Şöyle şunu bari indireyim. Aha bir tanesi havada. Gördüm onu. Emir bir tanesi havada ha. Bir tanesi şurada. Aha geliyor bak. Görüyor musun? Yükselmiş. Nasıl yapacağım? Böyle kaldıracağım. Bir limoni kaldırdım şu an. Baya bir yükseldi biliyorum onu ya. Öbürü şurada arkadaşlar. Öbürü düşer büyük ihtimalle de gelir de. O baya bir yükseldi. Abi kuşlar artık kanatları. Görüyor musun onu? Emir aşağıda. Arkadaşlar mavi ve limoni uçuyorlar. Bunu da indiremedik daha.
O tarafta, o tarafta, o tarafta.
Bak o da burada.
Şu gördüm.
Şu da burada.
Az önce sen dedim buradan geçiyorsan bakmadım bile.
He? Baya yükseldi oğlum baya.
Oradayken buradan geçti.
Allah Allah.
Şöyle geçti, böyle gitti, orada şu an turluyor.
Mavi ile limoni havadalar. Çekme olasılıkları var da.
Ben daha kapıya girmeden önce baktım o tarafta uçuyordu. Ona da kedi atladı, yoksa o çıkmayacaktı.
Bilmiyorum.
Tam balkonun içine girerken bir tane evcil kedi var orada. Sahibi var işte, yani evin içinde beslediler. Tık bir baktım pot etti. Baktım o çıktı geçti.
Kaldırayım birkaç tane daha kuş.
Öyle ki onlar uçuyor zaten.
Tamam da bunlar az. Biraz dikkat çekmiyor. Bu kötü.
Kime bırak?
Çıkar bölükten birkaç tanesini çıkar. Tek tek fırlat gitsinler.
Muamele.
He, muamelasların her ikisini de çıkar.
Gel tut kapıyı.
Bir dakika. <laughs> Şuraya bak. Nasıl bir geliş ya. Allah'ım şu ağza bak. Bismillahirrahmanirrahim. Tamam, tamam, tamam. Yalan ettik biz maalesef. Geçmiş olsun. Arkadaşlar tamı tamına şu an 5 tane beyazımız kayıp. Bir tanesi bakın şurada. Bir tanesi şu köşede. Bir tanesi zaten yol alıp gitti. Bak bir tane de şu an bölüğün arasında. Bir tane mi iki tane mi bölüğün arasında? Sanırım 5 beyazı yalan ettik. Durum şu an tamamen onu gösteriyor. İnşallah her şey ters döner.
Ya bir tane zaten kesin gitti bak.
Kuşlar inşallah gelir ya.
Eğer dönerse, eğer ben 5 tane beyaz getirmezsem buraya ben de adam değilim. Bak. Çünkü o direkt yol aldı bastı gitti.
Dönmez mi diyorsun?
Hiç dönecek gibi bir tavrı yok. Çünkü bak hem bu tarafa gitti. Orada bir turunu atarken martı geldi. Martı gelince onu
Bu hangi beyaz abi? Ben bunu çözemedim.
bu senin uçurduğun beyaz.
Allah Allah.
Öbürü senin yeni uçurmaya başladığın beyaz. Diğeri şeytan tepe. O da bilmiyorum o camın önündeki iki. O da gidiyordu. Onu da kedi kapıyordu.
Abi indirelim şu kuşlar, yalan oldu ya. Emir bölüğü aç, bölüğü aç, bölüğü aç, yerde kuş olsun ki gelsinler kuşlar. Aç gelsinler, aç gelsinler, aç gelsinler, hepsi gelsin. Aç, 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 aç gelsin. Gelsin ki yerde kuş gözüksün ki çatıdakiler kendini bıraksın. Şansa bak ya. Biz o kalktığı dakika bölü iki tane, üç tanesini salmamız lazımdı.
Ben bırakamıyorum ki.
İşte yanlış yaptık.
Ben görmedim onun çıkıp gittiğini. Ben görsem.
Aniden kalktı oğlum.
Ben onun çıkıp gideceğini görmedim.
Abi kuşların kanatları geldi. Tüyden çıkmaya başladılar. Artık hafifler. En ufak bir şeyde kalkıyorlar.
Ama bak şu camın önündeki ilk oraya gitmese o kuş oraya gitmeyecekti. O kuş zaten hiç oraya bağlantısı yok. Direkt buradan çatıya çıkacak.
Bu hangisi ama ben onu çözemedim.
Abi senin bak gel.
Bu o gitti dediğimiz kuş değil mi acaba? He?
Bak gel. Seni uçurdum be.
O mu acaba?
Bak gelsin.
Aha, abi kuşlar, postalar da kalktı hepsi.
Bak şuna bak.
Tamam işte onların kalkması kötü. Burada gelmesi gereken kuşlar var. Bir tane beyaz burada.
Bak bak o değil, bak nasıl kor yapıyor. O kesin o. Bak kanatlarını aç.
İnşallah vurur.
O bizim uçurduğumuz o en baştaki be.
Bunlar da tekrardan yumurtlamak istiyorlar ha. Hiç gerek yok. Şu an 5 tane beyazım gitmiş. 5 tane. 5 tane beyazım gitmiş. Geçmiş olsun.
Yalan.
Bunların geleceği de yok, ben sana söyleyeyim. Şansıma tüküreyim ya. 5 beyaz. 5 beyaz birden kaçırdım. Ulan millet bir tane iki tane kaçırıyor, biz komple kaçırıyoruz. Böyle bir şey olamaz.
Bizim gidince kökten gidiyor.
He ya. Nasip.
Gidince soy bitiyor. Ya gelirken soy getiriyoruz, gidince soyu kurutuyoruz.
Yapacak bir şey yok. Nasip kısmet işidir bu işler. Eğer nasipse hepsi gelecek. Neyse arkadaşlar, videoyu bitiriyorum. Baya bir uzadı. Kuşlar gelirse tekrardan bir video çekeceğim sizlere. Gelmezse de üstüne bir tas su içeceğiz. Geçmiş olsun diyeceğiz. Kapatacağız olayı. Sağlıcakla. Hoşça kalın.